Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Emin Alemdar ve bugün sizlerle birlikte
Muhabbet yani sohbet edeceğiz.
Bugün arkadaşlar e, Ahmet Emin, Ahmet Emin Alemdar ile Muhabbet Sohbet'in ilk bölümüne hoş geldiniz. E, bugün e, bazı aklımdan geçen komik anıları e, ve aynı zamanda e, ilk bölümde bugün arkadaşlar e, yeni bir e, böyle podcast gibi bir şey yapacağız. Podcast'imizin adıysa Ahmet Emin Alemdar ile Muhabbet Sohbet. Evet. Bugün arkadaşlar bu programın ilk bölümünde size başımdan gelen komik anıları,
hatıraları
ve değişik olayları anlatacağım. Bakalım gülecek misiniz?
İsterseniz hadi videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar ilk bir anımı anlatacağım. Geçenlerde köye gittik.
Ee, köyde e, köy köye gittik geçen günlerde. Bir videosunu çekmedim tabi. Bir tane kanalda köy vlogu diye bir iki tane vlogum var. Ona da bakabilirsiniz. O zaten çok kötü de yani. İkinci bölümden sonra işte üçüncü vlog gelecek dedim, gelmedi. Nedeni ise
yani video editte sıkıntılar yaşadım. Bilgisayarda editleyeyim dedim, olmadı. Neyse.
Ee, bir gün arkadaşlar e, biliyorsunuz anne tarafı köyüne gittik. Kırşehir'e. Anne tarafı köye gittik arkadaşlar. Annemin tarafındaki köye işte. Baba tarafına gitmedik çünkü orada tanıdığımız yani ben tanımıyorum, alışkın değilim öyle kalma, orada kalmalı falan.
Ben genelde şey anne tarafında evinde kalmaya alışıyorum. Yani nasıl anlatayım? Anneannemin evinde kalmaya. Böyle dedem böyle şey ben, ben de bazen şakalaşır. Yani yapma dediğin işi çok sever. Mesela benim tikim var ya, mesela şuraya şey yapsam, şöyle vuruyormuş gibi yapsam, ha olurum hani. Korkarım. Herkes korkar.
Siz korkuyor musunuz onu? Yorumlara yazın. Şu
olayı da çok seviyorum değil mi ha? Yaparsam. Neyse. Ee, dedeme şey dedim böyle. Dedem sürekli bana böyle şaka yapmayı seven biri olduğu için en son dedim ki, dede sen de bir anlaşma yapalım mı? Bana bulaşma dedim.
Yani çünkü çok bulaşıyorsun, kalbimi kırıyorsun hani.
Olmaz böyle şey. Öyle anlatayım. Bir de e, köy böyle, köy hayatı da çok güzel ya. Ama bazı zorluklar da var. Şimdi sen hayal ediyorsun ki köye gitsem rahatlarım. Halbuki onun kışı var, soğuğu var,
bahçesi var.
İşte nasıl para kazanacaksın, yani yemesi var, içmesi var. Bayağı var oğlu var yani. Öyle anlatayım. Yani köyde yaşamak zor.
Yani öyle anlatayım. Ya sen böyle kolay bir şeymiş gibi hayal ediyorsun ama sonradan orada yaşamaya başladığın zaman zorlukla hissediyorsun yani. Bu ne lan, ben burada kalmam ben. Bir de köyde bir koku vardır ya böyle. Yani şimdi kokusu. Şimdi söylediğim için özür dilerim ve mazur görün. O koku olduğu zaman insan böyle şey, bazen espri yapıyor, biz ona şey deriz köyde falan. Mayıs deriz. Yani şey kö dememek için hani. Neyse.
Ee, bazen şakalaşırız işte, mayas koktu falan. O falan ne güzel diye şakalaşırız biz. Halbuki hiçbir güzel tarafı yok.
Neyse. O koku olmayınca da bütün şakalar gidiyor, anladınız mı? Yani değişik oluyor. Bu arada kamera biraz aşağıda. Şunu biraz şey yapsam. Ha, tamam. Yani değişik oluyor. Bir de arkadaşlar köy demişken aklıma geldi. Ben böyle çok falan köyde çok bana nazar de- değerdi.
Küçük yaşta böyle yedi yaşlarımda falan.
Çok fazla nazar değerdi bana. Yani birinin gazabına uğrardım. Gazap dediğim işte birisi
ay çok güzel falan
diye diye böyle be çok güzelsin, aşırı güzel, seni yerim, Allah nazarlardan korusun diye diye hep böyle ya bir dirseğim kanar ya diz kapağım, böyle bir yere düşünce kanar. Bende de bu oluyordu. Bir, bir keresinde bir birisinin düğünü vardı bizim köyde. Böyle bir abi geldi motosikletle falan. Motoruna binermiş gibi şöyle ooo yaparken bir ineyim dedim abi. Tak diye düşmeyeyim mi dirseğim falan diz kapak. Her yerim kanamasın mı? Bir de köyün falan kumu var ya, taşı toprağı falan. O,
o da iyice sert gelmesin de dirseğim
kanamasın mı? Bir gün hatırlıyorum, bizde yara bandı kalmamıştı. Bildiğin anneannemin evinde yara bandı kalmamıştı. Komşudan istedik. O da en sonunda yok dedi, iyice araştırdı, sonradan varmış tabi. Yani küçükken çok nazar derdi. Bir de hani şöyle anlatayım.
İnsan bazen
büyüyünce bir değersizleşiyor. Diyelim küçük yaşta böyle yeni doğduğunda herkes seni çok sever. Bir tık büyüyünce böyle yedi yaşında
sen insanları seversin.
Böyle on yedi falan yaşında insanlar senden nefret etmeye başlar.
Daha sonra yirmi yaşlarında sen insanlardan nefret edersin.
Yani kural bu. Hayatın kuralı bu yani. Yalnızlığa alışmanız lazım. Öyle anlatayım.
Motivasyon konuşması, konuşmacısı gibi oldu. Bu arada üstümdeki gömlek değil. Anneannem hediye etti. Güzel bir gömlek. Yani gömlek değil de Lacoste böyle yün bir şey. Neyse. Güzel yani.
Öyle anlatayım. Bir de bazı motivasyon videolar var, aşırı saçma. Bir motivasyoncu var şöyle şimdi. Duyarsa kesin şey, umarım duymaz. Küfür yerim hani. Şöyle yani mi geçiyorsunuz? Hani
böyle bir ses tonu var.
Videolar zaten şey hep götü başı açık karalar var. Yani poposu falan açık böyle karlar falan var böyle bikinili.
Adam diyor ki işte şöyle yapacaksın, ticaret yapacaksın falan filan.
Ya bu ne lan dedim lan.
Bak.
Video kalitesi iyi. Ahlak sıfır. Ahlak sıfır.
Ses tonu zaten iğrenç. Sürekli bir ses tonu zaten iğrenç. Sürekli bir
ee,
anneye veya babaya hakaret. Sürekli biriyle dalga geçme. Yani kötü bir şey yani.
Bazı mo- ya motivasyon şeydir ya. Nasıl anlatayım? Böyle her sürekli motivasyon olmaz. Spor yaparken diyelim böyle yoruldun yani. Diyelim atıyorum spor yapıyorsun, kas çalışıyorsun lan yoruldun. Bir söz vardır ya, pes etme yani onun gibi bir söz gelecek. İşte motivasyon olması lazım. Yani spor yapıyorsun, pes edecek gibi olsun, motivasyon lazım. Onunla devam edeceksin, anladın? Benim şeyim bu yani, genel felsefem. Yani. Bir de arkadaşlar geçen sene şu Mike Tyson olayı çok konuşuldu. Onun üzerinde de biraz konuşayım. Yani hey sen veya benden biraz büyük Mike Tyson'ı bilen bir abiye soruyorum. Eski günleri ya eski günleri özleyip Mike Tyson o Logan, Logan diyorum ama Jake Paul'u yere devireceğini düşünüp o Mike Tyson'ın eldivenlerini şöyle ısıra ısıra dayak yediğini gördükten sonra hayatın normale gidiyor mu abicim? Yani ulan bazı kişiler Netflix aboneliğini kapattırdı lan bunun yüzünden. Bir gerçi de kapattırsın hani. Netflix'te ayıp içerikler var da neyse yani. Şuraya da bakmayı çok seviyorum. Buraya da buraya da ama genellikle şuraya. Ha, neyse. Kaç bir dakika olmuş videomuz, yani sohbetimiz dokuz dakika. Bir sohbet daha için sonra videoyu bitireceğim. Yani sohbet programımızı.
Ee, Netflix demiş ki arkadaşlar, böyle Netflix'te de hep böyle ayıp içerikler var mesela. Pandemi zamanında başımıza ne geldi? Film izlemek işte, canımız sıkılmasın diye. Film izlemek hani. Film izlemek için de bir platform vardı. O da Netflix. Exxen falan hiç yok. Pandemi zamanında. Evdesin ya sürekli, sıkılıyor insan. Telefona ya da Netflix'e bakıyor. Netflix'te benim zamanımda iyiydi ya. La Casa de Papel vardı. Banka soygunu filmi. Neresi iyiyse hani. Bir de küfürlü. Ben yani küfürlü videoda konuşan bir insan değilim. Neyse yani. Ya Netflix şimdi çok bozdu abi ya, ne bileyim. Ayıp yapımlar. Yani müstehcen şeyler falan. Saçmaladı yani Netflix yani. Kötü bir yer haline geldi. Yani bu tür programlarda ya maç izleyeceğim mesela, atıyorum D-Smart gibi. Anladınız mı? Zamanında maç izleniyor. Lig, Lig T V falan vardı. Mesela D-Smart'ta ya maç izleyeceksin. Yani ya maç izleyeceğim sadece. Yoksa film falan girmeyeceksin o işlere. Çünkü bu tür programlara giden Netflix gibi müstehcen şeyler falan var. Daha oğlum ben niye günah gireyim boşuna? Neyse. Bu arada arkadaşlar burada bu söyledik programlarda tamamen sponsor yoktur. Örnek verdim yani. Neyse arkadaşlar, sohbetimizin sonuna geldik. Bir sonraki sohbette e, olursa tabii bazı kişilere konuk edeceğim. Tabii olursa onu anlatayım. Videoya abone olmayı, kanalıma, kanalıma da e, ne diğer işte kanalıma da abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Her videoyu da like atın. Son günlerde çok video atamıyorum. Yoğunum. Yani yoğun dediğim atıyorum yani işte. Anlayın siz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlulukla kalın. Esenliklerle kalın.